Arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Kitabımız şöyle gösteriyorum. Gençlik, Din ve Değerler Psikolojisi. Bu seferki yazımız Nurten Kimter tarafından yazılmış. Nurten Kimter din psikolojisi bilim uzmanı ve öğretmen olarak geçiyor. Şu an ne yapıyor bilmiyorum yine. Başlığımız dini inanç, ibadet ve duanın umutsuzlukla ilişkisi üzerine. Üniversite öğrencileri üzerinde olduğu için yine gençlerle ilgili bir araştırma. İnsanın geleceğe dönük bir takım amaçlarının, tasarılarının, beklentilerinin olması ve bunların gerçekleşmesi için çaba sarf etmesi, yaşamı, insanları sevmesi ve dünyaya karşı iyimser bir bakış açısına sahip olması ruh sağlığının da bir ölçüsü sayılmaktadır. Buna karşılık hayatın olumsuzlukları karşısında yaşama sevincini yitirerek amaçsız, hedefsiz bir hale gelmesi, dünyaya karamsar bir bakış açısı sergilemesi, yani umutsuzluğu ise ruhsal ve bedensel rahatsızlıkların kaynağını teşkil etmektedir. Din, ruh sağlığı açısından ortaya koyduğu değerler ve dünya hayatına ilişkin olarak getirdiği açıklamalar sayesinde insanların yaşamına bir anlam kazandırmakta, çaresizlikler ve olumsuzluklar karşısında güven ve iç huzuru temin etmektedir. Dolayısıyla umut büyük ölçüde dini inanç ve değerlerle beslenen bir ruhsal tutumdur. Dini inançların zayıflaması ve yok olması ise umutsuzluğa neden olabilmektedir. Dindarlık ile umutsuzluk arasındaki ilişkiyi gençlerin algıladığı ve yaşadığı bir çerçevede ele almayı uygun bulup incelemeye çalıştık diyor bu çalışmada. Umut nedir? İlkin onu anlatacak. Sonra umutsuzluğun ne olduğunu anlatacak. Ondan sonra din ile umut arasındaki bağlantıyı, ilişkiyi anlatacak. Ondan sonra dini ibadet ve umut arasında, dua ve umut arasındaki ilişki ele alınacak. Sonra araştırmaya geçilecek. Umut nedir onu anlatalım ilkin. Umut, mümkün olan fakat kesin olmayan bir şeyi istemek ve beklemek, bir şeyin olmasını istemek ve bir şeyin muhtemelen olacağına dair güvene sahip olmak gibi anlamlara gelmektedir. Kur'an ve tasavvufta umut etme anlamında kullanılan reca sözlükte ummak, yalvarmak, rica etmek, temenni etmek, dilemek ve bazen de korkmak manasını taşımaktadır. Yine recanın gizli bir şeyin ortaya çıkacağına dair bir tahmin, daha önce bir emek harcamaktan dolayı bir şeyden faydalanmayı beklemek gibi anlamları ihtiva ettiği ve yeis'in zıttı olduğu da belirtilmektedir. Terim olarak ise birçok psikolog ve sufi yazarlar tarafından umudun değişik tanımları yapılmıştır. Psikologlar arasında gelecekle ilgili beklenti yönüne dikkat çekilerek umut gelecekle ilgili bir amacı gerçekleştirmede sıfırdan fazla beklentilerdir diye tanımlayanlar olduğu gibi paylaşılan bir hayaldir şeklinde tanımlayarak umudun toplumsal ve hayal ile ilgili yönüne dikkat çekenler de olmuştur. Erich Fromm umudun ne pasif bir bekleyiş ne de gerçekleşmesi imkansız olan koşulların gerçekçi olmayan bir şekilde zorlanması olduğuna dikkat çekmiştir.
Bu da işte İslam'daki dua gibi işte ne pasif bir bekleyiştir ne de sadece ummaktır. Ne yapıyorsun? Hem dua ediyorsun hem fiili dua yapıyorsun. İkisini beraber yapıyorsun. Yine umutsuzluk nedir? Onu anlatıyoruz. Şimdi umudun ne olduğunu anlattık. İşte bu umudun olmasına umutsuzluk denir aslında. Ama yazarımız burada umutsuzluğun ne olduğunu tarif etmeye çalışmış. Biraz da zor diye anlatıyor. Umutsuzluk sözlükte umut işaretleri taşımak, umut beklentilerini taşımamak, umut beklentilerine sahip olmamak, çok kötü veya beceriksiz olmak gibi anlamlara gelmektedir. Basit, şekilsiz, yaygın ve belirli bir duygu hali olması dolayısıyla psikolojik bir kavram olarak umutsuzluğun tanımını yapmanın oldukça zor olduğunu birçok araştırmacı dile getirmesine rağmen umutsuzluğu tanımlamaya çalışanlar da olmuştur. Bazı psikologlar umutsuzluğu kişinin kendisi ve gelecekle ilgili yaşamı hakkındaki bir takım olumsuz beklentileri veya bir amacı gerçekleştirmede sıfırdan az olan olumsuz beklentiler olarak tanımlamışlardır. Bu tanımlamalar içerisinde şüphesiz en dikkat çekici olan ünlü varoluşçu psikolog Sören Kierkegaard'ın tanımıdır. O umutsuzluğun kısır, verimsiz ve olumsuz tabiatına dikkat çekerek umutsuzluk gerçek özü yitirmiş olmak, ölüm hastalığına tutulmuş olmaktır der. Ona göre kişinin bir şeyini, yani malını, sevdiğini, işini, sağlığını vesaire yitirmiş olması gerçek umutsuzluk olmayıp sadece bir başlangıçtır. Çünkü asıl umutsuzluk daha sonra ortaya çıkmaktadır. Varoluş sürecinde, serüveninde benin başkası olmadan kendi haline gelmeyi başaramaması, yani benliğin kaybedilmesi en büyük tehlike olup bu gerçek bir umutsuzluk olmaktadır. İnsan benliğinin kaybından haberdar olsun veya olmasın umutsuzluğunu daima sürdürmektedir. Kierkegaard benliğin bilinçli veya bilinçsiz olarak kendisi haline gelmeyişini gerçek anlamda umutsuzluk olarak adlandırmakla kalmayıp bunu ölüm hastalığına tutulmak olarak nitelendirir. Zira ölümün geçiş olduğunu kabul eden insan için ölüm yaşamdan daha fazla umut içerir. Onun için ölüm veya ölüme götüren bedensel bir hastalık bile ölümcül hastalık olmamaktadır. Umutsuzluk geride hiçbir şey bırakmadan kişiyi ölüme götüren bir hastalıktır. Ona göre umutsuzluk içindeki bir hasta ölümcül ama ölmemektedir. Yani sürekli can çekişmektedir. Kierkegaard umutsuzluğun inançsızlıkla ilişkisine dikkat çekerek inançtan kaynaklanmayan her şeyin günah, dolayısıyla umutsuzluğun da günah olduğunu, bu durumdan ancak gerçek bir inanç sahibi olmakla kurtulacağını belirtmektedir. Yine kısacası umutsuzluk insanın kendisi ve gelecek yaşantısı ile ilgili hiçbir olumlu beklentiye sahip olmama durumudur. Hani diyorlar ya işte Gelecekle ilgili umudun yoksa o zaman şey olmazsın. İşte kırılmazsın, üzülmezsin diyor. Yanlış bir düşünce bu. Çünkü umudun olmadığı zaman da yaşayamazsın. İnsan umutsuz hiçbir şekilde yaşayamaz. Umut insanın ekmeğidir. Ekmeksiz yaşayamaz insan. Yine din ve umut, dini inanç ve umut arasındaki ilişki ele alınmış dedik az önce. Şimdi oraya geldik. Din insanın alem ve ıstıraplarını azaltan, teselli veren bir umut kaynağıdır. Çünkü din feragat, fedakarlık, sabır, mücadele ve umut duygularını kuvvetli tutmak suretiyle hayatın acılarını hafifleten, yaşam gücünü besleyen itici bir güç olarak kişiyi umutsuzluğa karşı koruyabilmektedir. Temel güven duygusunun kaynağını oluşturan din, insanın bir dünya görüşü, olaylara bakış, hayat ve ölüm ötesi hakkında ilmin ve teknolojinin sağlayamadığı bir teselli ve imtihan verir. Bu sebeple inançlı insan Allah'a olan güveni sayesinde inançsız insanların sık sık içerisine düştükleri umutsuzluktan kurtulabilmektedirler. Dini inanç ve değerlerin başta gelen fonksiyonu insanın hayatına bir anlam kazandırmak olduğu için dini inanç ve tecrübeye sahip olan insan hayatın yapısından kaynaklanan boşluk, anlamsızlık ve ölüm gibi insanı umutsuzluğa sürükleyen bir takım kaygıların üstesinden rahatlıkla gelebilmektedir. Zira Allah'a, kadere, kainattaki düzene ve ahirete olan inanç insana karşılaşabilecek en kötü tecrübelerin bile bir anlamının olduğunu öğreterek umutsuzluğa düşmesine engel olabilmektedir. İşte örneğin mesela Gazze'de insanlar öldürüyor. Oradaki insanların ahiret inancı olmasa, işte dini inançları olmasa oradaki kişi hesap edemezler ki. Delirirler yani. Ya sonuçta çocukların ölüyor. İşte ailen ölüyor. Evin yıkılıyor. Komşuların ölüyor. Ama bunun karşılığında karşı taraf hiçbir zarar görmüyor. Bununla ilgili nasıl bir şey besleyebilirsin ki? Bunun karşısında nasıl teselli olabilirsin ki örneğin? İşte dini inançlar ne yapıyor? Bizi teselli ediyor ve şu an yaşadığımız şeylerin boş olmadığını, bir imtihan olduğunu ve bu imtihan vesilesiyle cenneti kazanabileceğimizi bizlere söylüyor din. Bu yüzden din ne yapıyor? İnsana umut aşılıyor ve umut da insana iyi geliyor. Kısacası bunu anlatıyor. Dedik ki çünkü umut en zor durumlarda insanın harekete geçebilmesini sağlayan bir psikolojik güç kaynağı olmaktadır. İnanan kişi umudunu, umutları gerçekleştirebilecek yegane güç olan Allah'tan beklemektedir. Mümin kimsenin dünyası içinde, ahireti içinde ümidi vardır. Yani eğer ümidi yoksa müminin o zaman Allah'a inanmıyor demektir. Allah'a inanmanın bir neticesi olarak insan ne yapar? Ümit eder. Çünkü yaptığı şeyler karşısında bunun bir karşılığı, yaptığı şeylerin bir karşılığının olacağını bilir. Ve bu yüzden ne yapar? Kötüyü değil de iyi ümit eder.
Mümin kimse gösterdiği tüm çalışma ve gayretlerine rağmen bir takım olumsuzluklara maruz kaldığında bunların kendisi için bir imtihan vesilesi olduğunu düşünerek sabretmesi durumunda öbür dünyada mükafatlandırılacağına inanır ve umutsuzluğa düşmek bir yana ruhen büyük bir huzur duyar. Yani daha çok umut besler. Kısacası İslam inancı yani dini inanç insanlara sonsuz güç ve kudret sahibi Allah'a inanmalarını ve sabırlı olmalarını telkin ederek onların ümit var olmalarında bir hayli etkili olmaktadır. Şimdi dini ibadet ve umut, yani ibadetlerimizin umut üzerindeki etkisi var mıdır, ilişkisi var mıdır onu ele alacak. İnancın gereği olarak yapılan ibadetler de kişilerin umut, baş edebilme ve direnme potansiyelini güçlü bir şekilde etkileyebilmektedir. Düşünce ve davranışı Allah'a yöneltmek suretiyle metafizik ve kutsal alemle ilişki kurma biçimi olan ibadetler ancak bir takım zorluklar ve güçlükler aşılarak uygulamaya konulurlar. İbadetlerin benliği geliştirici ve zorluklara dayanma gücünü arttırıcı fonksiyonu sayesinde gelişmiş, bütünleşmiş, sağlam bir benliğe ve kişilik yapısına sahip olan mümin zorluklarla mücadele ruhu kazanmakta, hayatın bir takım güçlükleri karşısında yılgınlığa ve umutsuzluğa kapılma tehlikesini göğüsleyebilmektedir. Günümüz insanı kendisini kalabalıklar içinde yapayalnız hissetmekte ve bu durum onda bir takım bunalımlara sebep olmaktadır. Çağdaş yaşamın beraberinde geçirdiği ferdileşmeden kaynaklanan onun bu durumu kaçınılmazdır. Oysa ibadetler, örneğin cuma, bayram namazları, hac vesaire, müminin Allah'la olduğu kadar diğer insanlarla da yakınlaşmasını sağlamak suretiyle onun bu husustaki umutsuzluğuna adeta bir ilaç olmaktadır. Hani daha önceki videolardan birinde anlatmıştım işte ya, aslında bütün ibadetlerimizde bütün ibadetlerimizdeki bir diğer amaç sosyalleşmektir. İşte hacda da sosyalleşirsin, namazda da sosyalleşirsin insanlarla. Bu ne yapar? İnsan için nedir? Önemli bir ilaçtır aslında. Çünkü ne yapıyorsun? İşte yalnızlık duygusuyla başa çıkamayacağın zaman ne yapıyor? Bu seni koruyor ondan. Yalnızlık depresyona girmene engel oluyor. İşte insanlarla sosyalleşmene vesile oluyor. Bu şekilde kişi için bir ilaçtır aslında. Aynı duygu, düşünce ve inancı paylaşan bir topluluk içerisinde olmanın iç huzurunu duyan kişi bu cemaat ruhu sayesinde beraber bulunduğu insanlara karşı içinde bir sevgi, sempati ve güven duygusu hissedecektir. Dolayısıyla bu durum da onun yalnızlık duygusunu, sıkıntılarını, gerginliklerini yok edecektir diyor. Yine dua ve umut, yani dua ve umudun ilişkisini aslında buradan okumadan da insan anlayabilir. Zira insan dua ettiği şeyin olmasını ister ki bu bir umuttur. Bir şeyin olmasını istemek.
Allah'la kurulan derin ve samimi bir ilişki tarzı olarak dua aynen ibadet gibi kişinin dayanma ve direnme, güçlüklerle baş edebilme gücünü artırarak umutsuzluğa düşmesini engelleyici bir ruhsal yönelme tekniğidir. Dua bir istek ya da dileğin ortaya konulmasıdır. Bu istek ve dileği canlandıran ise umuttur. Yani umut olmadan insan dua etmez ki. İnsan ilkin umut eder, ondan sonra dua eder. Bu yüzden nedir? Duanın umutla olan ilişkisi pozitiftir. Duanın temelinde bir güven ve yüce bir inanış olduğu için mümin inandığı, güvendiği, sonsuz merhamet ve şefkat sahibi Allah'ın kendisine yardım edeceğini düşünmektedir. Zaten kişinin zihninde dua etme isteği uyandığı andan itibaren içinde bir umut ışığı belirmiş demektir. Kişi dua ettiği anda ve sonrasında tam bir güven kazanır. Bu sebeple günahkar bir müminin dua etme çabası içerisinde de günahlarının bağışlanabileceği duygusu vardır. Çünkü bu kimse inandığı Allah'ın rahmetinin genişliğine güvenerek tövbe ettiğinde şirk konusunda bütün günahlarının, şirk dışında bütün günahlarının affedilebileceğinin bilincindedir. Bu sebeple tövbe günahlarının çokluğundan umutsuzluğa düşmüş bir kimse için umut ışığı olmaktadır. Araştırmanın önemi ve amacı ve önemi diye başlık atılmış. Bunu atlıyoruz. Araştırmanın evreni, örneklemi ve metodu 9 Eylül Üniversitesi ve Ege Üniversitesi'nde okuyan erkek ve kız öğrencilerdir. 1997-1998 öğretim yılında yapılmıştır. 406 öğrenciyi kapsamaktadır. Anket yoluyla yapılmıştır. Bazen de mülakata başvurulmuştur. Beck umutsuzluk ölçeği kullanılmıştır. Ondan sonra bulgulara geçiyoruz. Bunu atlıyoruz. Bulguları direkt sonuca gelelim diye düşünüyorum şu an. Evet, sonuca geliyoruz. Bulgulardan hareketle ne elde ettik? Sonuç olarak araştırma sonucunda İlahiyat Fakültesi öğrencilerinin diğer fakülte öğrencilerine nazaran dindarlık seviyelerinin ve buna bağlı olarak da umut seviyelerinin daha yüksek olduğu gözlemlenmiştir. Yani bu şey neticesiyle, bu araştırma neticesinde dindar dinin umut seviyesini yükselttiğini söyleyebiliriz. Araştırmamızda dini inanç ve bilgilerinin hayatın amacını kavramada etkili olduğunu söyleyen öğrenci sayısı 288. Bunların genel öğrenci toplamı içerisindeki oranları %70.9'dur. Yine araştırmamızda geleceğe umut ve coşku ile baktığını söyleyen öğrenci sayısı 246, yani %60.6. Geleceğe inancının olduğunu ve her şeyin çok daha güzel olacağını düşünen öğrenci sayısı 243. Bunların genel öğrenci toplamı içerisindeki oranları %59.9'dur. Dolayısıyla ankete katılan öğrencilerin büyük çoğunluğu dindar ve ümit var olduklarını ifade etmişlerdir. Araştırmamızda her şeye gücü yeten ve affedici olduğuna inandığım Allah benim için güç, güven ve iyimserlik kaynağıdır, umut kaynağıdır şeklindeki önermemize evet cevabını veren öğrenci sayısı 348'dir. Yani %85.7'dir. Dua ettiğimde Allah'ın duamı kabul edeceğini umut ederek ferahlarım şeklindeki önermeye evet cevabı veren öğrenci sayısı 341'dir. Bu sayı 406 kişilik öğrenci grubunun %84'ünü teşkil etmektedir. Bu iki önermeye verilen cevapları bir arada değerlendirdiğimizde öğrencilerin büyük bir bölümünün dini inanç ve pratiklerin ümit var olmada etkili olduğunu, yani dinin umut kaynağı olduğunu kabul ettiklerini söyleyebiliriz. Dindarlık seviyeleri ile umut seviyeleri arasında hesaplanan ki kare değerinden dindarlık ile umut arasında anlamlı bir ilişkinin var olduğu gözlemlenmiştir yine bu araştırma sonucunda. Ayrıca dindarlık toplamları ile umut toplamları arasında hesaplanan korelasyon sonucunda korelasyon katsayısı 0,2139 çıkmıştır. Bu değer dindarlık ile umut arasındaki pozitif doğrusal bir ilişkinin olduğunu göstermektedir. Böylece araştırmamızın temel amacını teşkil eden hipotezimiz gerek ki kare gerekse korelasyon sonuçları ile doğrulanmış olmaktadır. Araştırma sonucunda elde edilen bulgulardan cinsiyet, sosyoekonomik durum ve fakülte değişkenlerinin gerek teker teker gerekse birlikte olarak umut üzerinde etkili olmadıkları gözlenmiş. Buna rağmen dindarlığın tek başına umut üzerinde son derece etkili olduğu görülmüştür. Sonuç olarak diyebiliriz ki öğrencilerin dini inanç, ibadet ve dua pratiğini yerine getirme durumları, geleceğe dair iyimser bir bakış açısına sahip olmaları, yani ümit var olmaları üzerinde son derece etkili olmaktadır. Ve bu şekilde bu konumuzu da bitirdik. Yine güzel bir konu. Yazara teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.